Hadi bakalım arkadaşlara bir merhaba diyelim.
Merhaba.
Arkadaşlar biz bugün oy oyuncakçıdan sis surprise aldık.
Siz surprise aldık. Siz surprise. Surprise.
Evet, ah düştü.
İşte ben alayım mı seninkini?
Hemen alalım.
Nerede?
Biz de bilmiyorduk onun ne olduğunu ama oyuncakçı bize ne dedi? İçinden dinozor çıkıyormuş. Dinozor yumurtasıymış bunlar. Onları suyun içine koyuyormuşuz ve belli bir süre sonra onlar çatlıyorlarmış. İçinden ufacık bir dinozor çıkıyormuş.
Evet.
Ve o dinozorlar suyun içinde büyüyormuş. Şimdi biz de deneyeceğiz. Hadi bakalım. Bardağa koyalım.
Açalım.
Açalım.
Biraz zor açılıyor. Ha. Ay. Yakıyorum.
Dök bakalım.
Yeterli mi?
Yeterli.
Aç İkracığım.
At bakalım. At bakalım.
Ben de atayım.
Nasıl oldu bakalım? Allah Allah, değişik bir şey. Bir parmağınla bastırabilir misin onu? İkracığım sen de bastır. Dur. Ablası bırak.
Ya.
Ablası bırak.
O benim.
Hı hı. Sarı İkra'nın mı? Tamam. Sarı İkra'nın, yeşil de Hira'nın.
Evet.
Şimdi biz bakalım bunlar nasıl çatlayacak. Çok merak ediyoruz.
Evet.
Bırak anneciğim. Bırak. Evet, bunlar şimdi bakın suyun içinde bekliyorlar. İçinde dinozor varmış arkadaşlar bunun.
Açalım. İçinde durası var.
Evet.
Aşağıda bunun.
Onlar doğacaklarmış ve biz onları besleyeceğiz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ne kadar beklememiz gerekiyor acaba?
Evet. Benim.
Bir eline bir tanesini alıp, hatta ikiniz de birer tane alın. Tekrardan bir bakalım nasıl bir şey oldu. Çok merak ediyorum.
Benim. İkra al. İlk önce ben alayım istersen. Tamam.
Tamam, aldı. İkracığım bir bakabilir miyim? Açma açma, sakın kırma. İçinde yavru varmış onun.
Evet.
Kendi kendine çıkacakmış değil mi?
Aynen.
Bakayım.
Evet. Evet. Ama bunun böyle altta kalması lazım.
Öyle, Öyle mi?
İçine su giriyor. Hı hı. O yüzden böyle basıyor.
Tamam. Hadi İkracığım sen de at. At bakalım, bekleyelim birazcık. Ne kadar beklememiz gerekiyor? O zaman biz şimdi bu videoyu durduralım. Çatladığı zaman tekrardan çekelim.
Yine.
Tamam mı? Hadi şimdilik görüşürüz o zaman.
Hayır. Anne. Anne doğdum. Onlar atacağım. Onlar onlar sonra.
Tamam işte, bekleyelim birkaç saat, bakalım nasıl olacakmış, tamam mı?
Tamam. Anne bu.
Evet arkadaşlar, birkaç saat geçti ve inanamadık.
Anne bu ne?
Gerçekten dinozorlar çıktı.
Anne bu ne?
Yumurtalar çatladı. Hiracı, dinozor.
Alayım mı bir tane?
Al bakalım nasıl bir şey. Aslında o suyu dökelim.
Ben dökeyim mi?
Dökelim.
İçinden alıp.
Hı hı. Ya kabuklarını da görmek istiyorum. Kabukları nasıl bir şey?
Kabukları böyle bir şey.
Bakayım.
Aa, aa. Peki bunlar suyun içinde yine büyüyormuş. Ama bu birazcık dinozora benzemiyor mavi olan.
Aynen.
Ne o?
Köpek balığı.
Köpek balığı mı?
Evet.
<laughs> İkra, o ne kızım?
Köpek balığı.
Bir bakabilir miyim?
Ha?
Kafası olmayan bir köpek balığı sanırım.
Aynen. Dökeyim mi anne?
Ya da o yanlış. O suyu dökelim. Suyu dökelim. Arkadaşlar gerçekten şimdi bizde beş altı tane daha bu yumurtalardan var. Ve biz onları da şimdi suyun içine bıraktık. Onların da çıkmasını bekliyoruz. Onlar çıkınca bir sürü dinozorumuz olacak.
Evet.
Ve biz onları besleyeceğiz. İkra, besleyecek miyiz?
Evet.
Yemek vereceğim mi onlara?
Vereceğim.
Peki dinozorlar seni yerse?
Evet, köpek balığı da
Bakın arkadaşlar.
Evet.
yumurta normalde kırılmıyor.
Bakayım. Gerçekten sert değil mi? Bir masanın üstüne koyup bir vursana elinle bakayım. Oo, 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 tamam tamam bırak bırak acıyacak elin. <laughs> Çok ilginç ya, çok güzel. Bir bakabilir miyim tekrardan ona? Pembe olana bakabilir miyim?
Kırıyor. Pembe olan ama.
Pembe olana. Bir bakayım.
Bakın.
Bakın arkadaşlar bir, bir yumuşaklığını bir göster Hiracığım.
Suya koyunca büyüyormuş ve yumuşuyormuş.
Yumuşacık. Çok güzel. Üstelik üstelik çok da ucuz bir birkaç paraydı? Bir buçuk.
Aynen.
Tanesini bir buçuk lira gibi güzel bir paraya aldık. Hiç de pahalı olmayan bir oyuncak.
Evet arkadaşlar bunu ben kırdım.
Herkes alabilir. Oyuncakçılarda mevcut.
Bunu ben kırdım.
Aynen.
Sen mi kırdın onu?
Evet.
Hmm, çok güzel olmuş.
Ana ayağım hep çamur oldu.
Olsun, bir şey olmaz. Evet, şimdi durun bakalım, öteki dinozorlarımıza da şey yapacağız. Hepsini biraz sonra size göstereceğiz. Şimdilik bay bay yapın bakalım arkadaşlara.
Bye bye. Seni ısırdım.
Işırma beni.
Isırdım.
Işırma. Bay bay yapar mısın?
Isırdım. Bye bye.
Biraz sonra yine geleceğiz.
Hoşçakalın. Evet. Bırakabilirim.
Arkadaşlar, bakın dinozorlar nasıl büyüdü.
Arkadaşlar.
İlk e, ilk çıkanı gösterir misin Hiracığım?
Çıkan.
Pembe mi?
Evet. İç çıkan.
Bakayım. Bakın kocaman oldu. Bakın sarı da var.
İç çıkan.
Biz bundan kaç tane almıştık Hira?
İç çıkan.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı,
Hatta iki tane.
Altı.
yedi. Yedi tane.
Oh.
Yedi tane almadım.
Yedi tane. Yumurtaylalardı birlikte yedi tane. İki, dört, altı, yedi.
Anne.
O bozuk olanla
Hı.
Bozuk olan saydım.
Çıkmayan yumurtaları da saydın mı? Tamam. Bir de iki tane çıkmamış yumurtamız var. Bakın. İki tane yumurta çıkmamış.
Hayır.
Bekliyoruz.
Bakın böyle baloncuk
Acaba onlardan ne renk çıkacak? Görebiliyor musun içindekileri?
göremiyorum.
O zaman onu İkra, Hiracığım. Hiracığım onları suyun içine at. Hadi ağızlarını da kapatalım, onlar güzelce uyusunlar, olur mu?
Anne galiba yine mavi çıkacak yani.
Mavi mi o?
Aha, mavi gibi.
Bakabilir miyim?
Mavi gibi. Ya da siyah.
Çok ilginç. Gerçekten çok güzel bir oyuncak. Beğendin mi İkra? İkra beğendin mi?
Beyaz değil.
Tamam, bir daha alırız.
Benimkinden
Akvaryuma koyarız onları. Besleriz değil mi? Ya da Osman Ağa'nın, şey kaplumbağamızın ismi Osman Aga. Osman Aga'nın yanına bıraksak yer mi acaba onları?
bundan da pembe çıkacak galiba.
Tamam.
Ya da kırmızı.
Ne dersiniz? Osman Aga'nın yanına bırakalım mı?
Olur.
Olur. Hadi şimdilik o zaman bay bay yapıyorsunuz arkadaşlara.
Bye bye. Hoşça kalın. Bye bye. Hoşça kalın.
Hira neyin var?
Çok hastayım.
Ah, doktoru çağırayım mı?
Hı hı.
Tamam, hemen telefon ediyorum, bekle. Alo. Alo. Doktor hanım. Lütfen gelir misiniz? Arkadaşım çok hasta. Hah, doktor geldi. Kapıyı çal. Doktor hanım, kapıyı çalar mısınız? Bizim kapımız açık değil. Kim o?
Ben dedim.
Sen kimsin?
Eh, doktorum.
Tamam. Çıkırt. Hadi. Hastamız burada doktor hanım.
Uzanayım mı? Evet.
Muayene mi edeceksiniz?
Evet.
İlaç verecek misiniz?
Vereceğiz.
İğne yapacak mısın?
Evet.
Tamam. Hadi önce o zaman bir muayene et bakalım. Kalbini dinle. Heh. Doktor hanım, yalnız gözlüğünüz birazcık <laughs> düşüyor mu acaba? Olsun olsun, önemli değil. Biz yabancı değiliz. Alalım gözlüğü yerden. <laughs> Yardım edeyim mi gözlüğü takmanıza?
Evet.
Bir saniye bekleyin. Bir dakika. Ah. Doktor hanım, buyurun gözlüğünüzü şöyle güzelce takın. Ah, tamam. Olsun olsun, düşsün. Hadi bir muayene edin bakalım. Ama doktor hanım siz söylesenize, öksürü, nefes al.
Ötürüm.
Sırtını da dinle istersen doktor hanım.
Şunu dediğini.
Oturması gerekmiyor muydu yalnız bu işte?
Oturması gerekiyordu.
Evet, oturun. Heh, hadi.
Evet.
Ciğerleri temiz mi?
Temiz.
Tamam. Peki ne yapacaksınız? Ateşini mi ölçeceksiniz?
Evet.
Hadi bakalım. Heh. Ateşi var mı?
Var.
Kaç derece?
E, iki buçuk.
İki buçuk derece ateşi mi var? Eyvah, ne yapacağız onunla biz? Hastaneye götürmemiz gerekir mi?
Evet.
Ne arıyorsunuz?
E, nineye.
İğneyi mi? Yalnız e, iğneyi tamam onunla yapın artık, ne yapalım? İğnemiz biraz kaybolmuş galiba. Ya da şu iğne olsun tekrardan mahsusçuktan. Heh. Hadi. Tamam. Yok yok, onu takmanıza gerek yok. İğne gibi yapabilirsiniz doktor hanım. Nereden? Aa, oradan iğne mi yapılır doktor?
Evet.
Siz gerçekten doktor olduğunuz emin misiniz? Doktor, oradan iğne yapılmaz. Önce bir kanını alın kolundan. Ya acaba siz sahte doktor musunuz? İnanmıyorum. Nasıl iğne batırıyor? Nasıl batırıyor iğne? Doktor, doktor kendine gel. Canını acıtıyorsun. Tamam, aldınız mı kanını?
Aldım.
Şimdi ne yapacaksınız?
E, açacağım.
Ateşini ölçeceksiniz. Hadi ölçün bakalım. O da değişik bir ateş ölçer. Bakalım. Ha, kulaktan mı?
Mama. Evet, okullardan.
Ateşi düşmüş mü?
Hmm.
Kaç derece olmuş?
E, beş.
Beş derece olmuş. Ah çok güzel. Tamam o zaman. İyileşiyor. O zaman o zaman bir de ameliyat mı etseniz acaba? Eyvah, ameliyat edecek şimdi. Ne yapacaksınız?
Yine.
Yine dok doktor.
O makas makas.
Siz doktor musunuz ya?
Evet.
Nasıl doktorluk bu? Hastayı mahvettiniz.
Şimdi de açacağım.
Dişinizi açın. Doktor ne yapıyorsun? Doktor sen, sen hastanın dişini mi çekiyorsun?
Evet.
Ya yapma ya.
Çektim. Evet.
Peki ilaç verecek misin?
Vereceğim.
Antibiyotik mi? Ağrı kesici mi? Ne vereceksin? Pek senin doktor olduğuna inanmıyorum artık ben.
Ayı Ayı çekeceğim.
Ağrı kesici. İyi tamam hadi. Ha, şu, aa, boğazlarına bakmadın ama sen. Al boğazlarına bak.
Onlar bazıları bakılmıyor galiba.
Efendim?
Onlar bazıları bakılmıyor.
Ona boğazlara bakılıyor. Aç. Dilini çıkar. Ee, yap.
Aa.
Ha.
Boğazları şiş mi?
Şey.
Şiş.
Gözlerime mi, kulaklarıma mı bakacaksınız?
<laughs> Kulakları nasıl, iyi mi?
Yeah.
Duyabilecek mi?
Duyabilecek.
Tamam o zaman hadi ilacını verin de artık siz gidin bence.
Tamam. Sahte doktor gibi.
Bu sahte doktor. Bak yine ne yapacak ya? Doktor ne yapıyorsun? Doktor. Doktor mahvettin hastayı. Gözlük de düştü doktor.
Eterlerimi Serum takacak mısınız? Takmayacağız. Tamam.
Bitti mi?
Bitti.
E hadi gidebilirsiniz evinize.
Bak.
Hadi borcumuz kaç para?
E iki buçuk.
İki buçuk lira mı? Çok istediniz ya. Beş lira versem olmaz mı?
Allah.
Olur mu? Teşekkür ederim. Alın size beş lira. Heh. Bir daha acil ihtiyaç olduğu zaman sizi çağırabilir miyim tekrardan?
Evet.
Hastaya sorayım. Hasta iyi misin?
Hı hı.
Doktor görüşürüz. Doktor. Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Tamam mı? Hadi bir bay bay yapın şimdi.
Bye bye. Hoşçakalın. Tekrardan çağıracağım değil mi?
Evet.
Burada basacağım değil mi?
Efendim?
Burada basacağım değil mi?
Evet anneciğim. Hadi sen tekrardan bir hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Beni takip etmeyi unutmayın de.
Ben tatlı evveli unutmayın. Bye bye. Hoşçakalın. Ayaklandım.
<laughs> Süpersin.
Ayaklandım.